Bir yandan da sosyal medyada çok konuşulan şeyler oldu. İşte e, ikinci Mahmut tarikatları kapatmıştı. Ondan sonra bu iddianın gerçeği nedir? Hem onu e, konuşmak istiyorum. Buna şey de katabiliriz. İşte e, evrensel laiklik vesaire gibi kavramlar da konuşulduğu için işte Amerika'da, Fransa'da papazlar maaş almıyorlar. Cumhuriyet işte imamlara maaş da veriyor şeklinde bazı paylaşımlar da oldu sosyal medyada. Bu iki konuya dair düşünceleriniz neler?
Yani siz C H P'yi e, hani bu noktada vuruyorsunuz ama onlar işte imamların maaşlarını verdiler, imamları ortada bırakmadılar.
Hı.
Oysa sizin çok övdüğünüz Amerika ya da Fransa papazlara para ödemiyor. Şimdi bunlar tarihi hiç bilmiyorlar Mustafa Bey. Ya tarihi iyi bilmek lazım ya. Rastgele, hele bunu bazı böyle çok bilmiş edasıyla insanlar çok e, yerine göre sosyal medyada etkin isimler, işte okunan isimler, düşünür adamlar söylediği zaman insan şaşırıyor. Yani gerçekten tarih e, insan hiç okumaz mı, araştırmaz mı, bir şey yazarken bakmaz mı? Ya şimdi e, papalığın az önce de hani gücünü söylerken söyledim, ifade ettim. Şimdi kilise milletten vergi alıyor.
Hı.
Vergi topluyor kilise. Kilisenin devlet kadar gücü var. Hele tarih şeyine gittiğimiz zaman biz on altı, on yedi, on sekizinci yüzyıla gittiğimizde ve sonrasında kilise bugün de öyle. Kiliseye bağlı olanlardan ben anca ateistim, deistim diyen kurtuluyor. Ben dinsizim diyen kurtuluyor. Onun dışında herkes kiliseye bir para ödüyor. Sen niye versin ki? Devlet gibi adamların bütçeleri var. Fazlasıyla bütçeleri var. Dolayısıyla Osmanlı döneminde hele kilise devlet gibi para alıyordu, vergi alıyordu insanlardan. Peki ilmiye sınıfının vergi aldığını nerede gördünüz? Osmanlı'da. Birincisi bu yönüyle bakacağız. İki, peki Osmanlı'da imamlar, müezzinler, caminin temizlikçileri, ferraşlar, kütüphaneciler kimden maaş alıyordu? Devletten mi?
Yok.
Ya bunlar zır cahil ya. Ya camiyi Mustafa Bey yaptırıyor.
Vakıflar eliyle değil mi yapılıyor?
Vakıflar eliyle yürüyor bütün bunlar ve bunlar özel. Yani padişah yaptırıyor, hanımı yaptırıyor, annesi yaptırıyor, şehzade yaptırıyor, devlet adamları yaptırıyor, zenginler yaptırıyor, zengin hanımlar yaptırıyor. Herkes yaptırıyor ve yaptırdığı zaman bunlara zengin vakıflarda da bulunuyor. Yaşaması için, kıyamete kadar yaşaması için dükkanlar, hanlar, hamamlar, çarşılar, Yaptırıyor ve gelirini buraya bağışlıyor kıyamete kadar. O insanların her birinin alacağı maaş şartnamesini de düzüyor. Kim burada görev yapacak? Nasıl yapacak? Mütevellisi kim olacak? Ve bunları yukarıdan aşağı yazdırtıyor. Kadı bunları tescil ediyor. Kıyamete kadar değişmez bu. Sen de değiştiremezsin Mustafa Bey artık. Bu kadı tescili bittikten sonra artık bunu ne yapan? Ben o işte yanıldım, şu dükkanımı verdim. Ben şunu yapamazsın. Değişti, bitmiştir o. Allah'ın mülküne geçmiştir. Vakıf budur. Şari'nin hükmü gibidir der. Vakfın şeyi, bağlayıcılığı Cenab-ı Hakk'ın hükmü gibidir.
Evet.
Onu hiç kimse değiştiremez. O vakfı e, Kur'an da değiştiremez, hükümdar da değiştiremez. Hiç kimse ona dokunamaz. Kıyamete kadar bu böyledir. Şimdi camiler, ayakta olan camiler için söylüyorum. Yıkılmadı, yok olmadı falan. Ayakta olan cami. Mesela Fatih'in Fatih Camii. Vakıflarını çıkart bakalım Mustafa Bey. Nerede bunun dükkanları, buna Fatih'in bağlamış olduğu dükkanlar, çarşılar, hanlar, hamamlar?
Borçlu çıkar hocam. Yani <chuckles> birileri. Onların hepsini çıkartsak yani.
Mustafa Bey, bu vakıflar eğer sahiplerine verilse, o külliyelere, o medreselere, o camilere verilse, her birininki bugünkü harcamayla bugünkü camilerden yirmisinin, onunun yirmisinin ihtiyacını görür.
Kesinlikle öyle.
Yirmisinin. Senin parana puluna ihtiyacı yok. Ve bu şahsın malı, şahsın kardeşim. Nerede? Kim aldı? Bunları sorgulasana. Asıl bunları sorgulamaları lazım. Asıl bunların verilmesi lazım. Burayı herkes kapattı, işine bakıyor. Çok işine geliyor herkesin. Ama o adamlar yarın bunun hesabını soracak kullananlardan. Kullananlardan soracak, onu değiştiremezsin. Bu böyledir diyemezsin. Vakıf şeyi son derece önemli bir husustur. Şimdi bağırıyor. Ya kardeşim bugün bile kilise vergi alıyor. Nesinin parasını vermiş vermemiş. Sen ver, bırak o camiye değil, on camiye yeter, yirmi camiye yeter. Hadi ver, aldın onları. Bu ayrı bir hezeyan, ayrı bir sıkıntı. İşte orada Ziya Gökalp'in neler yaptığını, neler söylediğini, vakıf şiirlerini bunlara okumak lazım. Bunlar tarihten bir haber. Niçin el koydular? Yiyecekler onları. Nereye gitti? Yüzlerce, binlerce eser yapardı onlar. Hiç kimsenin kimseye ihtiyacı olmazdı.
Evet.
Onun için bu tam bir hezeyan bir cümledir yani. Bu işte vay efendim A B D vermiyor da şu vermiyor da devlet veriyor da. E verecek yani, başka yapacak bir şey yok. Devletin memuru sınıfında zaten. Memuru sınıfında. Zaten camileri bırakmışlar. Peki o bırakılan camilerin vakıfları nerede? Onlar nereye gitti? Akarları olarak söylüyorum. Onlara gelirler. Onlar nereye gitti? Ben seksende İstanbul'a geldiğim zaman Sur içinde yüzlerce odunluk vardı. Odun depoları. Bomboş Mustafa Bey. Bir ara araştırdım, sorguladım. Onların hepsinin yerinde cami ve mescit vardı. Yıkılmış, yok olmuş.
Maalesef.
Şimdi de binalar var. Şeyler geldi ya, önce kömür, sonra fuel ve derken doğalgaz, artık odun depoları yok.
Hmm.
Hepsinin yerine binalar. Kim nasıl çevirdi bunları, nasıl sattı? Bunların hepsi, ben apartmandan iniyordum. Ya orada kenarda bir şey var. Allah Allah, bir gün böyle bekliyorum orada birini. Gayri ihtiyarı gözüm böyle duvar arkasında bir eski Osmanlı taşı. Okudum taşı, şöyle uğraştım. İşte bu caminin, oradaki caminin banisi Hatice Hanım kabridir.
Hmm.
Nerede cami? Cami yok. Sadece onun mezarı kalmış böyle duvarın hemen arkasında. Arkaları bina. Nerede? Yok.
Yıkmışlar, yok etmişler.
Hepsi yok. O medreseler nerede? Her bir caminin yanında. O kütüphaneler nerede? Şu milleti okumuyor diyorlar. Ya her caminin yanında kütüphane var ya. Kütüphane var. Dünyanın neresinde var öyle bir kütüphane? Bana göstersene. Her mahallede mescit var. Her mescidin kütüphanesi var. Her caminin özel bina kütüphaneleri var. E, tarih bilmiyorlar ki, unuttular, okumuyorlar. Yabancıların çevirme tarihlerine hayran hayran okuyorlar. Kendi tarihini öğrenebilir mi bunlar? Maalesef böyle.